Meltem Gıda Konuşuyor. Kendi kendine değil arkadaşlarıyla.
Arkadaşım Berrin merhaba.
Merhaba Meltemciğim ya.
Bir yandan da sayaç başlattım. Bunu bir on dakikalık bir sohbet halinde <laughs> düşündüm.
İyi.
Ee, şimdi biz Zoom'la yeni tanıştık Berrin'le. Ben Meltem, biz de gıda konuşacağız.
Evet.
Meltem, Meltem gıda konuşacağız.
Enteresan bir tuhafıma giden şu, on iki Mart'ta başladı bütün bu süreç.
Evet, pandemiden bahsediyoruz.
Bugün yirmi dört, yani işte bir Haziran gibi normalleşme süreci başladı çok şükür.
Hı hı.
Aslında bugün çıktım ben, bir çok işim vardı. Mecbur kaldığım için çıktım. Gerçekten herkes normalleşmeye çok ihtiyaç duymuş. Yani bayağı kalabalık sokaklar.
Evet. Sen bugün ne yedin? Tam pandemi güzel, iyi güzel. Hoş. Sen bugün ne hazırladın çocuklara? Onu bir anlat. Ka- sabah kahvaltı. Berrin'in iki tane oğlu var bu arada.
Evet.
Evet, iki tane oğlu var. Er, ergen, ergen değiller artık.
on dokuz
on dokuz oldular. Dışarı çıkma izinleri.
on dokuz oldu. Geç kalanlar sınava hazırlanıyorlar. İşte umarım iyi geçecek sınavları.
Ne verdin onlara bugün? Ne çıkardın? Besin olarak ne verdin? <laughs> Pandemide evlatlarını nasıl besledin Berrin? <laughs>
Hatırlamıyorum.
Bugün, bugün <laughs> gıda konuşacağız dedim. Bütün gıdaları sildin mi?
O kadar çok şey yaptım ki. Ama temelde hani genelde ekmek yaptı insanlar ama Ramazan'da ben daha çok aslında hep pide yemeyi tercih ettim. Ve bizim bu sitede minibüste dolaşan pideci vardı ve onun sesini duyduğum zaman çok mutlu oluyordum. Yaşasın, ekmek yapmaya gerek yok. Zaten çok da ekmek yapmadım.
Evet.
Ben çok yemek yaptım. Sulu yemek.
Yurt dışındaki ülkelerde ecnebilerin do- dondurmacılara verdiği tepki, dondurma <laughs> arabasının sesine verilen tepki. <laughs> Sen ekmekçilere, pidecilere onun şey, heyecanlı yaşadı yani pideci gelince. Bu sokağa çıkma şey e, e, yasağı olduğu zamandaki gelen ekmekçi mi?
Sabahtan bir, bir akşam.
Onları mı diyorsun?
Evet. Son yasaklarda geldi.
Evet.
Hem normal zamanda da geldi. Ramazan'da her zaman geldi yani.
Hı hı.
Ve o pide dayanılmazdı zaten. Neyse Allah'tan o beni kurtardı ekmek meselesinden. Onun...
Pide diyorsun. Pide. Pandemide öyle öyle çıkan gıdalarda sende pide mi oldu?
Evet, Ramazan pidesi.
Bu süre içerisinde.
Aa.
Ekmek de yapmış mıydın sen?
Ekmek yaptım, ekmek denemem oldu ama biraz enteresan oldu. Tam ekmek de olmadı. Kıymalı pideye döndüreyim dedim. Kıymalı pide gibi oldu. Sonra bir de, acaba dedim bir kısım peyniri falan.
Benim ilk ekmek denememde bir kuru biberiyeler vardı. Onların üzerine sıkıştırdım havalı dursun diye. Çünkü yani yaptığım şeyin bir meymeneti, <laughs> meymeneti yoktu yaptığım şeyden.
Aslında soracağım
Sonra birisi dedi ki hiç bu kadar hoyrat bir ekmek görmemiştim dedi. Diken diken kalmış çünkü o ekmeğin üzerindeki o parçacıkta. Ama tabii o biraz poğaça gibi garip bir şey oldu. Ama sonra çok harika kurabiyeler çıkardım biliyorsun.
Ya sen, sen bence kendini aştın.
Evet, kendim açtım ama zaten başlarken de çok hani şey bir noktada olmadım ki kendim açmam hiç zor olmadı.
Pandemi.
<laughs> Zaten yani mutfak konusunda çok kendini geliştirmiş biri olmadı. Hemen ikinci gününde falan açtım kendim yani. Bir şeyler küçüle.
Evet, evet.
Yani kurabiyelerinden yedim ayrıca bu arada Meltem'in, yani herkes duysun lütfen bunu.
Aa, evet.
Gerçekten bütün akrabalarımdan ve arkadaşlarımdan ve etrafımdan ben de istiyorum, ben de istiyorum diye çığlıklar duydum.
Öyle.
Ve ondan sonra fazlalaştırdım.
Fıstık ez, ezmeli çikolatalı kurabiye, hatta ergenlerden dahi e, tam puan aldığını dair <laughs> tweet atmıştı.
Sonra. Evet evet. Ki onlar her şeyi beğenmezler ama gerçekten çok beğendiler. Bu arada tabii şunu da söyleyeyim. Ben her yaptığım yemekte her gün puan usulü çalıştık.
Evet, değil mi? Evet. Ne veriyor oğlanlar sana, hangi puan, kaç puan veriyorlar?
Altından aldım ben. Hiç yani beş, beşin üstü yani onun birden ona kadar beş, dört, yani bir altı yedi aldıysam ne güzel.
Evet.
Çok mutlu oldum o günlerde ama gene benim kurabiyelerin dokuz buçuktan on aldı yani.
Ha. Ya vay be, işte bu gerçekten
O da gene er, ergen buçuğu o da ama yapacak bir şey yok ama bu çok büyük bir şey yani.
<laughs> ergenler benim kurabiyem için ya yarım puan kessinler canım, ne olacak ya. Onların şu andaki sıkıntılarının yanında hiç
Doğru. Bence de.
<laughs> hiç problem değil yani.
Evet. Genelde çorbalar yaptım. Ee, Bir ara çok,
Sen, sen her şeyi çorbayla karşılıyorsun. Zayıflamak istediğin zaman çorba, pandemiye çorba, yani bütün <laughs> her derde de çorba. <laughs>
çünkü çok faydalı. Evet, çok seviyorum.
Kurtuluşu orada görüyorsun. Evet, güzel çorbalar yaptım.
Çok seviyorum çorbayı. Ondan sonra ne yaptım ne bilmiyorum yani. Her, her türlü yemeği yaptım. Sonra bir süre sonra hangi yemekleri yapmam gerekiyor acaba diye liste çok daraldı. Gittikçe liste sıfırlandı. Üretemedim.
Bir, bir pizza yapılmıştı sizde.
Ama aa, onu çocuklar yaptılar.
Bir pizza yap. Kaçıncı günde olmuş? Sen ilk başta karşıydın pizzaya. Hayır, hayır diyordun. Daha sağlıklı beslenme <laughs> evlatlarına yönlendirmek istemiştin.
Evet.
Sonra işler öyle yürümedi.
İki hafta falandı yani. İlk iki hafta geçti anca sözüm. Hadi yapın dedim ama gerçekten güzel yaptım.
Pizza hamurunu ama hazır mı aldılar yoksa kendileri mi yaptılar?
Hayır, kendi, kendimiz yaptık.
Aa,
Kendileri. Evet.
kendileri yaptılar. Kendileri yaptılar.
Evet, evet, evet. Hmm,
İyi de, iyi de bir ürün çıktı.
çok güzel bir ürün çıktı. Peyniri, salçası, sosu, işte jambonu, mozzarella'sı falan böyle.
Sonra kendimizi geliştirdik, tamam artık yeter dediler ve mutfaktan elini eteğini çektiler mi? Sonra gene sana mı kaldı? Sonra gene beş altı puanlık yemeklerle <laughs> onlarla mı haşır neşir oldular Berrin?
Tabii tabii yani, e, yani bu üç ay ortalama üç ayda yani bir pizzaları var. E, Ali'nin kurabiyesi var bir tane.
Ha evet, o da o da iyi kurabiye çıkartmış. Kaç kilo kilo e, kilolarımızı konuşalım. Bizim Berrin'le bir hedefimiz vardır. Hep böyle bir e, bir beş ile altı arasında inmeye çalıştım. Tam onun önceki rakamı söyleyeyim. <laughs> Yani biz hep bir beş altıya inelim derken hep bir e, sekizlerde dokuzlarda ge-, geziniyoruz değil mi? Or-, oralarda bir kusursuz planlar yapıyoruz ama ondan sonra global bir salgın çıkıyor mesela kusursuz kilo verme planlarımızı <laughs> bozan bizi.
Yani aslında hedefe ulaşamıyoruz yani.
Evet, evet yani bizim büyük resmimizi bozuyorlar.
Sonra derken bir pazartesi patlıyor derken olmuyor yani. Bir pazartesi hep bir şey oluyor yani. <laughs>
Yani şu anda ne kadar ama yakla-, yaklaştık? Kaç, ben sekiz nokta yedi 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 yediydim bugün.
Ben dokuz nokta sekizlerdeyim. Bazen işte şey yani dokuzun üstüne de çıkıyorum.
Berrin bu arada e, e, oyuncudur. Bu tarzda bir e, <laughs> tırt kameralara alışkın değil. Daha böyle bir cimcikli. <laughs>
Tabii tabii. Tabii. Üç kamera oradaydım ben.
Berrin'cim setlere geri dönecek misin arkadaşım?
Evet.
Setlere geri dönecek misin?
Uf, umuyorum. Umuyorum inşallah diyorum. Var bir takım projeler ama işte sanıyorum başlayacak yavaş yavaş. Ama biraz böyle zaman alacak tabii yani. Sanıyorum Eylül, Ekim gibi biraz
Bugün sokağa çıktım dedin. Sokağı nasıl gördün?
çok kalabalık. Herkes sanki dışarıdaydı yani.
Hmm. Maske takıyorlar mıydı?
Market değil.
Maske takıyorlar mıydı?
Karşıda bir bitiyor. Genelde yani çoğu kişi.
Kendilerine mi takıyorlardı, yanındakilere mi takıyorlar? <laughs> Herkes bir herkes kendi maskesi.
Yani şöyle bir şey yaşadım. Arabayla e, Emir'i aldım Kadıköy'den, atölyeden. Sonra e, arabada işte evet.
Emir olanlardan bir bu arada. Evet. Resim atölyesini.
Aşağıya indirmiştim. Şöyle göstereyim olmazsa bir saniye.
Evet, yani bu teknolojinin geldiği son nokta e, görsel anlatım. Maske kullanımında <laughs> neler oldu Berrin, anlat arkadaşım.
Maske
Böyle mi gezdin ama bunu, bunu önermiyorlar.
böyleydi. Arabanın içindeyim. Araba kullanıyorum. Yani araba kullanıyordum.
Ha, sonra tamam.
Sonra bir yere çıkarttım. Çok sıkıldım. Ee, yanıma, şöyle yanımda duruyordu. Sonra ileride trafik polisi gördüğüm anda ben şunu yaptım.
<laughs> Peçene büründün.
Trafik polisi gördüğüm anda hemen hemen kapattım. Sonra e, arabadayım, araba kullanıyorum. Kapattım. Dedim ki ya biraz ben hani polis herhalde kızmaz, araba kullanırken böyle durabilir dedim ve tekrar devam ettim.
Evet, gerçekten de çok gerilim anlarını da bizimle paylaşmış oldun burada son derece. <laughs> Gündelik hayatın içerisindeki o sıkıntılı dakikaları bize.
Çok gergin. Gergin.
Sonra dışarı seni, benim kulağımı acıtıyor ya şeysi.
Yani ama maske,
Bir süre geçen buluştuk ya parkta da gene maske. Berrin'le buluştuk parkta konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Berrin'in anlattığı konu hararet, <laughs> hararetlendikçe Berrin'in maskesi burnundan düşüyor. Tek burun, <laughs> burun ve altında maskesi kalıyor.
Ondan sonra tekrar konu, konu normalleşiyor, düzel, sonra tekrar konu hayaletlenince tekrar bir maskesi altına düşüyor. <laughs> O halini bu arada sayacımız doldu. on dakika doldu Berrin'cim.
Aa, süper, harika.
on dakika sohbetimizi gerçekleştirmiş olduk.
Ne size anlatacağım yemekler vardı. Şu anda bugün yaptığımız
Anlatacağın yemekler mi vardı? Onları konuş. Yemek diye. <laughs> O zaman bir sonraki sohbetimiz.
bir sonraki seansta. Evet.
<laughs> Tamam canım benim. Öpüyorum seni.
Ben de öptüm.
Şimdi kayıttan çıkıyoruz.
Bay bay.
Hadi bay bay.
Bay bay.